Sayın Divan üyeleri, değerli hazırın, kıymetli misafirler, içeride ve dışarıdaki büyük Denizlispor taraftarı. Evet, normal şartlarda buraya adaylığımızı açıklamaya geldik. Ama maalesef bir tiyatroyla karşı karşıyayız. Ben bu
Lütfen. Konuşmacıya müdahale etmeyelim. Zaman bekleyelim. Evet, lütfen rica ediyorum.
her ne, her ne olursa olsun, her ne olursa olsun ben kulübe, bu kulübe başkan olarak hizmet etmiş, zor zamanlarında sahip çıkmış, o zorluklarda bu mücadeleyi vermiş bir başkan adayım.
Tamam. Siz de konuşacaksınız.
Evet, aramızda bazı sıkıntılar, gerginlikler oldu. Burada kötüyüz, aramız bozuk ama söz konusu Denizlispor'sa bana da bir saygı gösterilmesi gerektiğini düşünüyordum. En azından burada eşit şartlarda yarışabilmem gerekiyordu. Burada ne oldu? Ben normal şartlarda buraya gelip projelerimi anlatacaktım, sponsorluklarımı anlatacaktım, Denizlispor'la ilgili hayallerimi anlatacaktım ama maalesef artık bunları anlatmaya gerek kalmadı. Üzgünüm. Tek bir şekilde, tek bir şartta seçime girilmeye şartlanmış burada. Sadece şunlardan bahsedeceğim. Burada yaşananları. Bir şekilde başkanlıktan istifa ettim. Kendim istifa ettim. Denizlispor'un önünü açmak için istifa ettim. Kulübümüze gelen kişiler, siyasilerin yolladığı kişiler, hepimiz aynı fikirdeyiz sanırım. Kulübü kurtaracağından bahsetti. Keza iş adamları Denizlispor'un kurtarılacağından bahsetti. Ben de kulübün önünü açmak için istifa ettim.
Yasin abi, Yasin Bey, size de söz vereceğim.
Çok özür dilerim.
Yasin Bey,
Konuşmamı bitirmek istiyorum.
size de söz hakkı vereceğim lütfen.
Sadece usulsüzlüklerden bahsedeceğim. Maalesef diğer konulara geçiyorum. Burada benden sonra alınan kararların birçoğunda usulsüzlük var. Sahte imzalar söz konusu. Yönetimden istifa etmiş İstanbul'daki adamın burada karar defterine imzası atılmış. Bu şekilde kararlar alınmış. Ben o sırada lig devam ettiği için bunu içime attım. Bu en başta olanı, en basiti. İkincisi, bizim tüzüğümüzün, tüzük kapıda girişte önemsenmeli, git mahkemeye başvur dendi ama tüzük bir kulübün anayasasıdır. Burası bir bakkal dükkanı değil, burası Denizlispor. Tüzüğe bağlı kalınmak zorunda. Ben burada kendi ideallerim adına, kendi düşüncelerim adına konuşmuyorum. Tüzüğümüzde yazan maddelerden bahsediyorum. Saygı duyulursa eğer hukuk ve kanunu. Bizim tüzüğümüzün on altı Taksim beş maddesine göre yönetim kurulumuz sayısı yarıdan aşağıya düştüğünde yönetim kurulu bir ay içinde kongreye gitmekle yükümlüdür. Ve bu iki buçuk ay önce gerçekleşti. Biz bir ay içinde kongreye gittik mi? Gitmedik. Geçti.
Üye silmeleri iki bin yirmi beşin Ocak ayında bir kongre gerçekleştirdik. Sayın Mehmet Uğur Tatar'ın başkan seçildiği ve bizlerin de yönetime girdiğimiz kongre. Bu takvim yılı içerisinde oy kullanabilen dört yüz otuz dokuz kişinin şu an burada da oy kullanabilmesi gerekiyordu. Ama bu gerçekleşmedi. Listenin yarısı tahribata uğradı. Yaklaşık yüz elli kişiye yakın silindi, yüz kişiye yakın da üye eklendi buraya. Peki bunlar usulüne uygun mu? Devam edelim yine tüzüğümüze göre. Üye silmek için öncelikle iki sene boyunca aidat ödememek gerekiyor. Bir yazılı uyarı yollanması gerekiyor. altı ayda bunun süresi var. Ve üyelikten çıkarılmalara yönetim kurulu değil, genel kurul karar veriyor.